Herkese selam 2021 YKS adayları. Bu videoda 2021 YKS adaylarıyla biraz sohbet etmek istiyorum. Buna siz isterseniz motivasyon konuşması deyin, isterseniz gazlama deyin ama ben motivasyon ya da gazlama değil, hakikatler, gerçekler diyorum arkadaşlar. Çünkü son zamanlarda çok fazla artan bir düşünce sosyal medyadan yayılmış durumda. Öğrenciler bunlardan çok fazla etkilenmekte ve bunu bizim de yayınladığımız derece isteyen 2022 YKS adayları için bir videonun yorumlarında aslında gördük. Tabii ki de hiç kimse kötü niyetle yapmıyor bu yaklaşımları. Fakat öğrencilerin bilinçaltına maalesef bu gidiyor. Nedir o? Başarı sıralamalarına indirgenme olayı arkadaşlar. Bu olay gerçekten son zamanlarda iyice arttı. Başarı sıralamaları o sınav için o öğrencinin başarılı olduğunu göstermekte. Ama öğrencilerin bazıları şöyle düşünüyor. Ya ben 5000'e giremezsem 40.000'e girersem 5000'lik olan öğrenci benim önümde olacak. Hayatta da önümde olacak, işte de önümde olacak, sektörde de önümde olacak, her yerde önümde olacak diye düşünüyor. Yani başarı sıralamasını, üniversite sınavındaki başarı sıralamasını bütün bir hayatını etkileyeceğini düşünüyor. Böyle bir şeyin olmadığını arkadaşlar çok net bir şekilde söyleyelim. Başarı sıralamaları o sınavla alakalı bir başarı ifade etmekte. Hayat başarısıyla alakalı bir durum değil o ölçek. Bakınız arkadaşlar, sınavdan, fizikten, kimyadan, biyolojiden çok iyi yapanlar ya da tarih, coğrafya, felsefeden, dilden, sözelden hiç fark etmez. Derece yapanlar hayatlarında çok başarılı olacaklar anlamına gelmemekte. Bakınız arkadaşlar, size şöyle bir örnek vereyim. İşverenler yani patronlar, şirketler başvuru yapan adayların özgeçmişlerinde evet üniversitesine bakıyorlar ama bundan ziyade üniversitenin dışında bu kişi kendisine ne tarz tecrübeler edindi, ne gibi edinimlerle karşımıza çıktı, bu alana ne gibi katkılar sundu ve bu aday ahlaki olarak ne düzeyde, güvenilir mi? Bunlar emin olun birçok sıralamadan çok daha büyük anlam ifade etmekte birçok şirket için. Bunu çok net bir şekilde arkadaşlar ben buradan size söyleyebilirim. Yani başarılı sıralamanız geriye düştü diye, başarı sıralamanız geri düşecek diye kaygılanmayın lütfen. Bunların telafisi hayatın içerisinde çok fazla var. Sınavın telafisi belki mezuna kalmakla yapılabilir. Onun bile belki telafisi olmayabilir. Ama emin olun hayatın kendi dinamikleri içerisinde çok farklı parametrelerle ölçüleceksiniz, biçileceksiniz. Sadece sınav sonucuyla ölçülmek çok hakkaniyetli olmadığı gibi çok iyi yerlerden mezun olup ortaya bir ürün koyamayan insanların da var olduğunu hepimiz biliyoruz. Duymuşsunuzdur, belki tanışmışsınızdır, tecrübe etmişsinizdir. Evet, biz elimizden geleni yapacağız. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve en iyisini yapmakla mükellefiz. Bunun için gayret edeceğiz. Ama sıralamamız düşük geldi diye, o bölümü şu okulda değil de bu okulda okuyacağım diye bunun kaygısıyla arkadaşlar en azından çok ciddi bir fark yoksa emin olun, hatta okumadan bile, üniversiteye gitmeden bile inanılmaz işler çıkabilmekte. Şu an 4-5 yıl üniversite okumak bile tartışılmakta. Yani uzaktan eğitim sürecinde biz bunu gördük. Teorik alanlar niye 3 yıl 4 yıl boyunca bir üniversite bünyesi altında okunmakta, değil mi? Bunlar bile tartışılırken sen çok ufak şeylere maalesef maruz kalıp kendini geriye çekiyorsun. Başarı sıralaması üniversite için, motivasyon için, başarı için çok önemli. Ama sadece tek başına yeterli değil. Bunun dışında farklı kazanımlar elde etmeden bir iş başvurusunda bulunduğunuzda maalesef ki çağrılmama olasılığınız çok daha yüksek.
Başarı sıralaman her ne olursa olsun. Hedefini belirledikten sonra başarı sıralaman her nasıl gelirse gelsin, sen o sıralama içerisinde en doğru tercih yapmak için mücadele edeceksin. Biz şu an geri kalan süreçte elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız. Bakınız arkadaşlar, bu videoda dikkat çekmek istediğim en önemli mesele başarı sözcüğünün gittikçe daralması ve bu daralan başarı sözcüğünün içine giremediğimizde sürekli kendimizi başarısız ve yetersiz hissetmemiz. Ben bunu kesinlikle sizlere önermiyorum. Sınava hazırlanan 17, 18 ya da 19 yaşındaki genç arkadaşlarımın enerjisine üzülüyorum. Lütfen geri kalan süreçte elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışalım. Elimizden gelenin en iyisini ortaya koymaya gayret edelim. Bizim bunlarla mesul olduğumuzu lütfen unutmayın. Yazmak istediğiniz başarı hikayenizi sadece üniversite sınavıyla sınırlı tutmanız zaten sizi inanın birçok insandan nereye giderseniz gidin geriye atacaktır. Çünkü önemli olan bir yere ulaşmak değil, o ulaştığınız yerden daha yükseklere çıkabilmek. Tamam mı? Bu videoda arkadaşlar sizler için ufak da olsa farklı bir bakış açısı sunmaya çalıştım. Lütfen bu söylediklerimizi hafife almayın. Elimizden geldiğini yapalım. Elimizden geleni ortaya koyalım. Ama varsayıyorum ki istediğin sıralamayı elde edemedin. Bundan sonraki süreçte ve daha büyük, daha kalıcı başarı hikayesi yazabilmek için hep birlikte sınavdan sonra da mücadelemize devam edelim. Videoyu bitirmeden Einstein'ın başarı hikayesini okumadan geçmeyelim arkadaşlar. O da okulda, özellikle ilkokul çağında konuşamadığı için, iletişim kuramadığı için okuldan atılmıştı. Ne oldu sonra? Atomu parçalayıp herkesin eline verdi. Okulların yapmış olduğu sınavlar, insanların yapmış olduğu sınavlar her zaman geçerli olmayabilir. Her zaman biz istediğimiz sonucu alamayabiliriz. Bu dünyanın sonu değil. Einstein gibi eğitim hayatımızın devamında ya da sonunda bir başarı hikayesi yazıp bütün dünyanın eline verebilir. Tamam mı? Hadi bakalım. Kendine dikkat et. Görüşmek üzere.